Başla.
Merhaba arkadaşlar. Biz parkta oynayacağız. Derici Park Vezir suyundayız. Hadi başlayalım. Ön kaldırıyorum gibi. Evet arkadaşlar. Şimdi salıncakta hemen ayakta sallanacağım anne. İstersen ses yapabilirim. Bismillah. Merhaba. Hadi daha hızlı. Anne niye gülüyorsun? Yani konuşabilirsin.
Eğleniyor musun?
Eğleniyorum. Hemen şöyle duralım arkadaşlar. Yani parklarda böyle sallanırsanız çok iyi olur. Oturarak sallanmayın. Çok kötü. Yani oturarak sallanmayın. Buraya geldi.
Dur.
Çekin. Şimdi arkadaşlar böyle oturarak kayıyorsunuz ya. Böyle kayacaksınız. Anladınız mı? Böyle merdivenden çıkmayacaksınız, böyle çıkacaksınız. Böyle. Eğer merdivenden çıkarsanız çok kötü olur. Şimdi geçiyoruz. Gel anne. Geldi bu kaydıraklarda bir şey ölmüş. Ah, aynı yerde şey ölmüş. Göstereyim. Kamerayla göstereyim. O ölmüş arkadaşlar. Hemen şöyle. Ana cam parçası. Tamam. Şimdi
Hadi.
şuna geldik. E dur arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Şimdi ben aşağı ineceğim. Anne ben çekiyorum. Buradan bir atlayayım.
Hayır.
Çekil. Çekil. Atlayayım arkadaşlar.
Yapma. Hadi gidelim.
Atladım, bir daha çekeceğim. Hemen şunu yapalım.
Bir de anne şey kaldı. Gel. Tahterevalli. Sen de bin otur. Otur. <laughs> Evet arkadaşlar. Tahterevalli. Annem kendini çekmek istiyorsa çeksin. Tamam, çekmek istemiyormuş. Ormanları annem çekebilir yani. Ormanlıkları çekebilirsin. Böyle bir yerdeyiz. Şu kareleri falan çekebilirsin. Şuraları çekebilirsin. Yani arkadaşlar. Yani siz parka geliyorsunuz, eğleniyorsunuz demektir. Yani küçüklerin oynadığı yer. Azıcık ben büyüyorum büyüyorum sıkılıyorum. Abone olmayı unutmayın. Yorumlara alta bir şey yazmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.